Benim kızım yanımda kalıyordu, bakıyordu bana sağ olsun. İşte bir ay yattım hastanede. Bir ay sonra geldim buraya. Yine kızımın evine gittim. Orada kızım baktı bana ama çok acılar çektim.
Zor oldu mu yani?
Tabii ki kalkıyorum, kalkmak istiyorum. Bir de kendimi böyle hemen atıyorum. Kalkacağım, yürüyeceğim diyorum. Ama maalesef düşüyorum.
Nasıl?
Çok güzel, çok güzel. Allah razı olsun hepsinden. Çok iyi karşıladılar bizi. Halen de öyleler. Allah razı olsun hepsinden. Çok üzüldüm. Yürüyemiyordum çünkü istediğim gibi.
Tekrar yürümeye başladın. Neler hissettin?
Mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Mutlu, yani nasıl olur insan? Mutlu oldum vallahi.
Tekrar ayağa kalkabileceğini düşünüyor muydun?
Hiç. Hiç düşünemiyordum ayağa kalkacağımı. Çok şükür ama kalktım Allah'ın sayesinde.